Herkese merhaba. Bu videomda sizlere kitap kulüplerinden bahsetmek istiyorum. Hani kitap kulüpleri iyi midir, kötü müdür? Ülkemizde niye bu kadar az? Yurt dışında niye bu kadar fazla? Ee, önemleri ne? Yani ne sağlıyorlar? Yani bu konuda düşüncelerim var. Hani bunları sizle paylaşmak istiyorum. Sizin de bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşuruz zaten. Benim kişisel tecrübemden e, başlayalım isterseniz. İlk, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on bir veya iki bin on iki idi. Ankara'da yaşayan o dönemde Amerikalı arkadaşım Leslie kendisinin üye olduğu bir kitap kulübüne beni davet etti. Ee, bu şeydi o dönemde iki bin on bile olabilir, yani tam yılını hatırlamıyorum. Gmail'de gruplar vardı. Onun üzerinden oluşmuş multinational, yani uluslararası bir kulüptü. Kitaplar hani kulüp üyelerinin bulunduğu ülkelerde erişimine açık olacak şekilde seçiliyordu. Sonra herkes okuyordu o ay içerisinde kitabını. Ayın belirli bir günü vardı. Mail olarak yorumumuzu atıyorduk. Etkileşim bu şekildeydi. Tabii bundan on beş sene öncesini anlatıyorum ben size. Böyle Zoom'lar, Google Meet'ler, ondan sonra işte Telegram'lar, WhatsApp'lar, ya WhatsApp vardır da. Ay bunlar yok hayatımızda, böyle dijital olarak bir araya gelme, toplantı yapma falan bunlar yoktu hayatımızda. Bu bana o dönemde hem bir pencere açtı, hani o kitap seçim süreçleri konusunda biraz gözümü açtı diyeyim. Hem de hoşuma gitmişti. Ee, yani aynı kitabı, sonuçta kitap okumak bireysel bir aktivite. Bunu bir kulüple yapmak kolektif hale getiriyor. Bunun keyfine vardım. Ee, bu bir yıl falan sürdü bulunduğum süre boyunca. Ama şey bana zor gelmişti. Ee, hani kitabı okuyorum, tamam gidip alıyorum. Atıyorum çizgi pijamalı çocuğu okumuştuk mesela. Ben kitabı Türkçe okuyorum. Başka bir arkadaşım gidiyor işte Almanca okuyor. Başka birisi gidiyor şey okuyor, Lehçe okuyor. Neyse farklı dillerde okuyor. Ama nihayetinde gruba herkes yorumumuzu İngilizce yazıyoruz. Hatta o dönemde benim Pinuccia'lı kitapları diye, Pinuccia's Books diye kişisel blogum var. O yıllarda, yani bu kulüpte olduğum ve sonrasında da bir süre devam etti. Blogum da İngilizce. Çünkü hani kitaplar konusunda internet üzerinden sosyalleştiğim herkes yabancı.
Veya Türkiye'de yaşayan <laughs> yabancılar. Sonrasında ben hani bu kitap dünyasını tanıdıkça ettikçe aslında blog üzerinden önce kitap şenliklerini, okuma şenliklerini başlatmıştım. Sonrasında da e, iki bin on üçten itibaren hani Instagram'ın hem e, Apple ürünlerinde hem Android ürünlerde bir anda kullanılabilir hale gelmesinin etkisiyle de birlikte kitap okuma etkinlikleri başlattım. İşte iki bin on beşte on beş kitabımız vardı mesela. Gene kulüp gibi değil çünkü hani kulüpte çünkü şey oluyor. E, aynı kitabı okuyorsunuz, sonra oturup konuşuyorsunuz birlikte. Sonrasında şey, e, bu arada tabii Kitap Ağacı var hayatımda. En büyük kitap kulübü o, o dönemde. Hani iki bin on üçte kuruldu Kitap Ağacı zaten. Çeşitli illerde. Hani bugün de devam ediyor bu arada, bitmiş değil. Ee, yazar ağırlanıyor veya aynı bir kitap belirleniyor falan. Sonrasında işte bu Kitap Ağacı'nın illerdeki buluşmaların ötesinde tematik kulüpleri kurulmaya başlayınca size Kitap Ağacı Devrialem Kulübü başlıklı videomda anlattığım gibi Kitap Ağacı Devrialem Kulübü'nü kurdum. Kitap Ağacı Bilim Kurgu Kulübü'nü kurdum. Hala o kulüp kurulu da moderatör olarak ben Devrialem'deki kadar disiplinli gitmediğim ve çok küçük olduğumuz için böyle bir düzeni tutmadı. Hani Kitap Ağacı Bilim Kurgu Kulübü de ilginizi çekiyorsa buyurun gelin, belki siz bize e, kaybettiğimiz ritmimizi geri kazandırırsınız diye burada bir parantez içinde reklam arası yapayım. E, bunlar tabii benim kendi başlattığım kulüplerdi. Sonrasında yazarıyla konuşanlara katıldım. Pandemi sırasında sevgili Damla'nın kulübü. Sonra Ahtapot Okur'a katıldım. Ee, ve şeyin de birazcık tadına vardım. Şimdi aktiviteler Türkçe, aktiviteler online. Sonuçta evden yapabiliyorsun. Telefonunu, laptopunu, tabletini açıp yapabiliyorsun. Ve sen misafirsin. Şimdi kendiniz kulüp kurup modere ettiğinizde bunu arka planda ciddi bir hem emek istiyor, hem stresi oluyor, hem biraz sabır istiyor. Yani bunlar tabii gönüllü aktiviteler. Bunlardan da acayip o kulüp, bu kulüplerden de keyif aldım. Çünkü hani kitap ne okunsa diye uğraşmıyoruz. Birisi belirliyor. E, Zoom toplantısını birisi ayarlıyor veya bir sunum yapılacaksa birisi yapıyor. Tadından yenmiyor. Ee, Ankara'da da böyle fiziki toplantılarına Kitap Ağacı dışında gittiğim kulüpler oldu. Ama sonrasında ben online'ın keyfine öyle bir alıştım ki pandemiden sonra fiziki buluşmalara da gitmez bir hale aldım. Neyse, bu benim kitap kulüpleriyle ilgili tecrübem. Ama bugüne geldiğimizde Türkiye'de kitap kulüpleri dediğimde İstiyorum ki mesela sosyal medyada ya da bir yerde karşıma bir kulüp çıksın da ben diyeyim ki aa böyle bir şey mi varmış? Ay bu nereden çıktı? Ay ne kadar güzelmiş. Pek öyle değil. Hani e, ben Türkiye tamam çok okuyan bir ülke değil ama okuyanların çoğunun da bunu bireyselde tutmayı tercih ettiklerini görüyorum. Oysa ki kulüp üyesi olmak size pek çok farklı perspektif kazandırıyor. Aynı metni her okur aynı şekilde okumuyor. Kimdi bir, bir yazarımız diyordu, her okur metni baştan yazar, yazarın yazdığı değildir diyordu. Yani gerçekten e, üç beş kişi bile olsa siz bir kitabı birlikte okuduğunuzda o kitabın sizde bıra- her birinizde bıraktığı iz birbirinden o kadar farklı oluyor ki birinizin hiç dikkat etmediği bir şey öbürünüzde kitabın merkezine oturuyor. Bu açılardan bence çok keyifli. Ee, ama niyeyse e, Türkiye'de hadi bir kulüp kurayım, başlatayım diyen kişi sayısı çok çok az. Hani buna gönül vererek yıllardır yapan YouTube kanalları var, e, Instagram kanalları var, işte Bir Dünya Kitap gibi çok büyük bir platforma yayılanlar var. Ama benim burada aradığım biraz daha küçük ve orta ölçekli kulüpler. Ha belki de yanılıyorum, belki de var da her şey sosyal medyada değil şimdi, o da var tabii ki. Veya olan ne varsa sosyal medyanın algoritması zaten benim önüme atıyor. Ben o yüzden ne varsa biliyorum diye bakıyorum. Ama gerek kendi kurduğum kulüp konusunda aldığım geri bildirimler, gerek üyesi olduğum kulüpler konusunda onların bana kazandırdıkları ile ilgili tecrübelerim, her okurun hayatında kendisine hitap eden bir okuma kulübü olması gerektiğini düşündürtüyor bana. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hani önce bu konuda yorumlarınızı merak ediyorum. Çünkü benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz. Bu bir kulüp üyesi olmak, hani farklı perspektifleri kazanmak dışında belli bir okuma disiplini kazandırıyor size. Sonuçta bir tarihe kadar okumanız gerekiyor. Hani disipline, öz disiplininizi sağlıyor tabii buna gönüllüyseniz, gönüllüyseniz, içinizden geliyorsa. Hem de <clears throat> kişisel gelişiminize bence e, ciddi anlamda fayda sağlıyor. Bu açılardan ben kitap kulüplerini önemli görüyorum. Kitap kulüplerini ise yayın evlerinin, genel konuşuyorum burada, yeterince önemsemediklerini düşünüyorum.
Ee, yani burada şu yayın evi bu yayın evi diye işaret etmeyeceğim ama genele baktığımda gerçekten kulüplerin, özellikle de e, küçük kulüplerin kendilerini yayın evlerine duyurmaları belirli bir network istiyor. Şimdi ben özellikle bu devam eden, daha doğrusu devam eden değil de bitecek turumuz için yayın evleriyle Kitap Ağacı Devre Alem'de çok fazla etkileşime geçtim. Ben zaten birazcık da pozitif dönüş yapacağını bildiğim yayın evlerine mail ettiğim için bir terslikle neredeyse hiç karşılaşmadım. Burada kastettiğim ne? Yani yayın evlerinden hani şunu istiyorum, bekliyorum. Ben kendi kulübüm özelinde konuşuyorum. Ya sonuçta bir Türk, on dokuz yabancı yazar okuyoruz. O her bir her ay o kitaba emek vermiş biriyle söyleşi yapmak istiyorum. Bu kitabın çevirmeni olabilir, bu kitabın editörü olabilir, bu kitabın o, bu, ait olduğu e, yayın evinin genel yayın yönetmeni olabilir. Yani o kitabın seçim ve okurun önüne gelme sürecinde fiilen görev yapmış birileriyle konuşmak istiyoruz. Ee, burada tabii en kolayı biraz tersten gitmek oluyor. Çünkü yayın evleri çevirmenlerden daha yavaş dönüyor. Çevirmenlerimiz hem X'te hem Instagram'da ve bazıları da LinkedIn'de aslında erişilebilir durumda. Olumlu veya olumsuz gerçekten size bir yanıt veriyorlar. Hani burada da ben kimseye kızmıyorum. Çevirmenimiz var. Toplantılara katılmak istemiyor. Yani diyor ben bu tarafa girmek istemiyorum. Çünkü bir kulüple başlarsam iki kulüp, üç kulüp, dört kulüp ayıramam. Hani ona katıldım seni reddediyorum diyemem. Bu işe hiç girmek istemiyorum diyor. Bu mantıklı. Ama yayın evleri tarafına geçtiğimde hani sizin çevirmeninizle veya editörünüzle bu kitabı konuşabilir miyiz dediğimde birazcık bir tereddütler görüyorum, söz verememeler görüyorum. Tabii burada şey de var. Hani ileriyedeki bir tarih için bunu istiyoruz. Ee, o an o kişinin müsaitliğini yayın evinde konuştuğunuz kişi de bilmeyebilir. Ee, o yani bir sürü belirsizlik var. Yayıncının arka plandaki çalışma disiplini de her yayın evinde aynı değildir eminim ki. Ölçeğine göre değişir, e, sahiplik yani ortaklık yapısına göre değişir. Bir sürü faktöre göre değişir. Ama artık ben e, her ne kadar sayıyı hala yetersiz görsem de yayın evlerinin kitap kulüplerine kayıtsız kalamayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde de özellikle. Çünkü hani kulüplerin üye sayılarının o okuyacakları kitapla ilgili talebi tetiklemelerinin ötesinde Bu kulaktan kulağa etkisi var. Yani ben bir kulüp için kitap okuyorum. Ondan sonra komşuma anlatıyorum. Kuzenime anlatıyorum. Kardeşime anlatıyorum. Alakasız. Ee, ve böyle kulaktan kulağa etkisiyle aslında kitabın gizli bir reklamı yapılıyor. İlla Instagram'da süslü bir reel olması gerekmiyor veya işte e, uzun uzun Goodreads yorumları veya detay YouTube videoları gerekmiyor. Bazen de gerçekten e, kulaktan kulağa ve ben mesela Devri Alem Kulübü'nde de şunu gördüm yıllar içerisinde, hani yedinci yılını bitirmek üzereyiz kulübün. Üyelerin bir kısmının sosyal medya ile işi yok. Yani sosyal medyada bir hesap açmışlar, kişisel üç beş fotoğraf paylaşmışlar ama çok iyi okurlar, çok düzenli okurlar, iyi kitaba erişiyorlar ama görünür değiller aslında. Dolayısıyla kitap kulüpleri bu açıdan da önemli. Bu kişiler birbirini bulabiliyorsa, ben istiyorum Devri Alem Kulübüm de mesela böyle beş yüz kişilerde kalsın, insanlar yirmi kitap okumak zorunda değil ama atılacak kadar da kayıtsız kalmasın kitaplara, okusunlar, işte paylaşsınlar. Şunu düşünüyorum, hani gün gelecek yayın evleri de daha fazla kulüplerin kapısını çalmaya başlayacak. Ama burada tabii önemli olan hani çok satacağını varsayarak yüksek adet basılan kitaplardansa gölgede kalmış, hak ettiği değeri görmemiş kitapların da gün yüzüne çıkmasını sağlamak. Yani iki türlü bir etkisi var aslında. Hani ben kendi kulübümde buna dikkat ediyorum. Ve diğer kulüp koordinatörleri, hani bir kısmı da gerçekten arkadaşım, onlara da, da konuştuğumda, baktığımda e, bazen üyelerin bile farkında olmadığı, yayıncıyı bırakın, kulübün üyesinin bile farkında, ayırdığında olmadığı o kadar çok detay, emek, yazışma, konuşma, mail atıyorsun cevap gelmiyor, arıyorsun açmıyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Yani <laughs> böyle şeyde eşim emekli olduktan sonra bana diyor sen devralem müdürü oldun diyor. Onun gibi gerçekten. Ee, bu emek de belki, yani bunun farkında olanlar da belki, diyorum ki kitap kulübü kurmaya niyetleri varsa da ay bununla şimdi kim uğraşacak? Yani e, kitabı neye göre seçtin? Bu kulübün kuralı niye böyle oldu? Yok işte yazarla konuştuk ama bir saat sürdü. İki saat olsa daha iyi değil miydi? E, kitabı seçtin ama bu kitabı ben beğenmedim. Ne olacak şimdi? Yani hani böyle negatif tarafına tutunmak <laughs> isterseniz gerçekten e, çeşit çeşit geri bildirim alabiliyorsunuz. Gerek kulüp, kulüp üyelerinden e, gerekse de kendi çevrenizden. Ama Bu kulüplerin gerekliliğini veya önemini azaltmıyor. Bir başka bakış açısı da satışçılar üzerinden aslında. Daha doğrusu e, kitap dağıtım kanalları üzerinden. E, yine kendi tecrübemden hareketle gideyim. Şimdi kitapları biz ya gidiyoruz işte e, kitapçıdan alıyoruz. Bağımsız kitapçıları destekleyelim bu arada. İlla fiziki kitap alacağım diyorsanız bağımsız kitapçıları destekleyelim arkadaşlar. E, veya zincir kitap evlerinden alıyoruz ki birisini protesto ediyoruz biliyorsunuz boykotta. Önünden geçmiyorum. E, online satış sitelerinden alıyoruz. Çeşit çeşit online satış sitesi var. Şimdi kulüplerin buralarda da görünürlüğünün artması gerekiyor. Ki hem yani şöyle e, örnek vereyim. Şimdi ben mesela yirmi kitaplık bir liste yayınladım. Bu yirmi kitaba işte e, belli satış siteleri bir indirim yapsa yüzde beş on, bir anda hem kulübün tanınırlığı, bilinirliği artar hem de okurların erişimi kolaylaşır. Hani Melikşah Bey'in Booker kitabına Amazon'un e, sunduğu imkan gibi. E, ama tabii ki her kulübün üye sayısı veya her hesabın takipçi sayısı Melikşah Bey'inki kadar değil. Sonra bir başka gene kitap kulüpleriyle ilgili Türkiye'deki arayışım, e, bu Dua Lipa'nın ben Fatoş sayesinde haberdar olmuştum. Service doksan beş diye bir kitap kulübü var arkadaşlar. Hani Dua Lipa'nın milyonlarca takipçisi var da kadın her yaz, her ay e, tabii ki bir ekibi de var ama bir yazarla bir saatlik bir söyleşi yapıyor. E, kitapları okuduğunu biliyoruz. Söyleşide sorduğu akıllı sorulardan değil de e, yaptığı aradaki paylaşımlardan veya yazar söyleşi sırasında bir şey söylüyor. Hani onu o an spontan duyuyor. Ona bir cevap veriyor. Ben de zaten şu kitapta da şunu okumuştum falan gibi paylaşımlarından görüyoruz. Yani böyle hayal ediyorum işte. Tarkan'ın mesela diyorum böyle bir kitap kulübü olsa. Ee, hani bu pasif bir kulüp. Daha doğrusu herkes okuyor kitabı. Sonra Dua Lipa canlı bir YouTube yayını yapıyor. Orada yazarla söyleşiyor bir saat. Sonra kapanıyor. O yazardan mesela öneriler alıyorlar. Bir kendi web siteleri var. O yazar işte kitabı yazarken etkilendiği kitaplardan bahsediyor. Okurlara beş tane kitap önerisinde bulunuyor. E, kitabı yazarken dinlediği müziklerden bahsediyor falan. Hani o ayın kitabını ve yazarını Gerçekten çok güzel öne çıkartıyorlar. E tabi bunu bir de söyleşisini Dua Lipa gibi bir figür yapınca da e, ve yazarla doğrudan yapınca da e, ayrı keyifli oluyor. İşte geçenlerde e, Guadalupe Nettel'le söyleşti Benzersiz Kızım kitabı için. E, birkaç ay önce Olga Tokarczuk'la Stuart Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde için söyleşti. E, şu şey neydi? Wong yazar. E, neydi? Grief is a Thing on Earth. Anladınız mı? Ocean Vuong muydu yazar? Onunla söyleşti. Bizde de Monocle'dan çıkmıştı galiba. Monocle'dan mı? Tam bilemedim. Hani aslında söyleştikleri bazı yazarların kitapları bizde de mevcut. Ben birazcık takip etmeye çalışıyorum böyle. Hani böyle gerçekten halkın gözünde farklı bir sebeple zaten benimsenmiş bir bilinen figürün, büyük bir figürün böyle bir şeye ön ayak olması da Türkiye'de. Hani Gülşen'in geçen gün bir tane resmini gördüm, kitap okuyordu. Hani e, bambaşka bir kitleyi de tetikler. İstiyorum ki mesela kitap kulüpleri öyle bir şey olsun ki sen on yıldır ara vermişsindir okumaya. Yani bir arkadaşın veya işte e, bir akraban, bir dostun seni dürter. Sen o sayede hadi bir, bir kitap okuyayım dersin. Belki o yıllardır bıraktığın alışkanlığına geri dönersin. E, bu açılardan ben çok çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Kendim de on beş yıla yaklaşan bir süredir bir vesileyle fiziki veya dijital kitap kulüplerinde hem moderatör hem üye görevinde yer aldığım için. Bir de mesela biz Devrialem Kulübü'nde e, bunu yapıyoruz. Veya işte yazar ağırlayan bir sürü kulüp var. Ve şeyi de görmeye başladık, onu da söylemek lazım. Yabancı yazarlar da katılıyorlar söyleşilere. Yani artık dijital çağda o kadar kolay ki işte bu Mobius kitabıyla Adam Fawer Kitap Kurtları Kulübü'nün konuğu olacak. Veya Yangında Kaybettiklerimiz kitabıyla Mariana Enriquez Ahtapot Okur'un konuğu olmuştu. Yani artık dil bariyerleri de kalkıyor ortadan. Kalkacak yani. Hani yazar belki kendi dilinde konuşacak da işte biz altyazıda göreceğiz Zoom'da. O şey yapıyorum. Hani bir simültane çeviri uygulamanın içine gömülecek belki yani. Oralara doğru gidiyoruz. Ee, yine şeyde e, Bir kulüpte daha bir yabancı yazar. Neyse, yabancı olması şart değil. Ama normalde söyleşilerine ha deyince katılamayacağımız her birimiz, çünkü büyük şehirlerin merkezinde yaşamıyoruz. Türkiye'nin çeşit çeşit yerinde yaşıyoruz. Yazarlara erişebilmek, soru sorabilmek, onların yaza, yazım, kitabı yazma tecrübelerini dinlemek ve bunun ötesinde eğer bu bir çeviri kitapsa çevirmeni dinlemek. Çünkü çevirmenin de bambaşka bir hikayesi oluyor o kitabı çevirirken. O kitapla yolu nasıl kesişti, çevirirken neler yaşadı, yazar hayattaysa farklı oluyor, yazar hayatta değilse farklı oluyor. Ee, bu çevirmenimizin yaşına, tecrübesine göre e, bambaşka hikayeleri olabiliyor. Ve çevirmenlerin de e, bu kadar çok çeviri edebiyat okuyan bir ülkede ve yayıncıların bu kadar çok çeviri edebiyat yayınladığı bir ülkede görünürlüğünün, tanınırlığının ve saygınlığının daha fazla olması gerekiyor. Ee, hani Türk edebiyatından bahsetmiyorum, çeviri edebiyattan şu anki vurgum sadece. Ben benzer şeyi aslında editörler için de düşünüyorum. Çok e, gerçekten emekçi editörler var. Hani e, yazarın kendisi, çevirmenin kendisi kadar o kitaba e, vaktini ayıran, saatlerce metnin üzerinde çalışan, çevirmenle birlikte yol alan editörlerimiz var. Hani bunların da daha bilinir olmasını istiyorum. Burada bilinirlikten kastım illa hepsi gelsin de Zoom toplantılarına katılsın gibi de değil. Ama bizler o kitabı açtığımızdaki, hani hemen metne geçmeyelim de o sayfayı açalım, bir şeyi görelim ya. Kim editlemiş, kapağı kim yapmış, kim tasarlamış, çevirmeni kim, o kim, bu kim. Emek verenler yazar iç sayfada. Onları mutlaka okuyalım. Ha, kitap kulüplerine konuyu geri bağlayacak olursam, kulüpler biraz daha bu konuda e, proaktif giderek aslında okur ilgisini ve okurun e, kitap konusundaki perspektifini genişletebiliyorlar, büyütebiliyorlar. Bu açılardan da ben e, kulüpleri e, çok şey görüyorum. Önemli ve gerekli görüyorum. E, genel olarak kulüplerden bahsetmek istediğim konular e, bunlar. Hani sizler kitap kulüplerine üye misiniz? Üyeyseniz veya şu an belki bir dönem oldunuz sonra bıraktınız, size hitap etmemiş de olabilir. Üyeyseniz neden üyeysiniz? Değilseniz neden değilsiniz? Hani bir dönem üyeydiniz de bıraktınız mı yoksa hiç mi üye olmadınız?
Burada endişeler mi var, korkular mı var, çekingenlikler mi var? Hani bunları da duymak ve mümkün olduğunca sorularınızı yanıtlamak, cevaplamak isterim. Yorumlarda bu videoda gerçekten buluşmak istiyorum. Birazcık daha takipçilerimin kitap kulüpleri konusundaki fikirlerini hem dinlemek hem de bana soracakları sorular varsa cevaplamak istiyorum.